Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Şampiyonlar Ligi maçlarımıza başlayacağız. İlk rakibimiz Borussia Dortmund olacak. Bakalım Borussia Dortmund maçından galibiyetle ayrılabilecek miyiz? Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada transfer sezonunu da tamamladık. Transfer sezonu tamamlarken de ayrılan oyuncularımız oldu. Çağrı Fedai Pazarspor Kulübü'ne kiralık olarak gitti. Serdar Aziz Kocaelispor kiralık olarak forma giyecek. Aziz Eren Balaban geçen sezon zaman zaman forma şansı buluyordu. Kendisi Altınordu Kulübü'ne kiralık olarak gitti. Mert Hakan Yandaş Adana Demirspor'da kiralık olarak forma giyecek. Ryan Kent de PAOK Kulübü'ne kiralandı. Kendisi de yabancı kontenjanına takılan oyunculardan olduğu için kendisi maalesef kiralamak durumunda kaldık. Ve böylelikle de transferlerimizi bu şekilde noktalamış olduk. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza çıkıyoruz. Borussia Dortmund deplasmanına gidiyoruz. Bakalım Dortmund deplasmanından 3 puanla ayrılabilecek miyiz? Evet, maça başladık. Başarılar Fenerbahçe. Bakalım ilk maçımıza çıktık. Şimdi Reyna gidiyor. Livakovic. Bravo Livakovic. Brandt. Reyna. Schlotterbeck. Hemen golü buldular. 1-0. 1-0 geriye düştük. Başarabilirsiniz çocuklar diyelim. Şimdi Malcolm. Fred. Kobel kurtardı. Tadic. Tadic köşe vuruşu kullandı. Olmadı. Brandt. Haller hemen 2-0'ı bulduk. Buldular. Kötü başladık. Bakalım toparlayabilecek mi Fenerbahçe? Malcolm Becao. Şimdi Djiku, Oosterwolde, Tadic, Oosterwolde tekrar. Pro'ya top dışarıda. İlk yarı çok etkisiz oynadık. Hemen bir hamle yapmamız gerekiyor. Şöyle Malcolm'u şurada oynatıp Talisca'yı mı çeksek? Bence çekebiliriz. Buraya yine de Luka Jovic hamlesi de bence taçlandırabiliriz. Elneny yerine de bir İsmail yüksek mi? İsmail'i oynatabiliriz. Bu şekilde oynayalım. Bakalım ikinci yarı ne olacak, bekleyip göreceğiz. Evet, Talisca ile hemen golü bulduk. Güzel. Talisca oyuna girer girmez gol farkını hissettiriyor. Şimdi Szymański tekrar. Hadi ikinci gol de gelsin. Of, Lukajovic 2-2. 2-0'dan 2-2'ye çevirdik. Bravo çocuklar. Bravo çocuklar, bravo. Bu arada Oosterwolde bu arada bir şey olduğunu hemen çekelim. Malcolm yerine de bir İrfan Can hamlesi yapalım. Öyle devam edelim. Bakalım üçüncü gol gelecek mi? Livakovic, Becao. Tekrar Livakovic, Becao, Vasquez. Oo, kırmızı kart geldi. Güzel. Güzel. 10 kişi kaldı rakip. Evet. 10 kişi kaldı. Çok güzel oldu. Bir gol daha bulursak buradan bence gayet süper olur dedik ama maç da bitti. 2-2 en azından güzel oldu. 2-0 geriye düşüp 2-2 beraberliği yakalamak bence gayet güzel. Hele ki deplasmanda oynuyorsak gayet bence şahane. Yaptığımız değişiklikler sayesinde bir puanı kurtarmış olduk böylelikle. Şimdi de Pendik Spor'la oynayacağız. Bakalım Pendik Spor'u yenebilecek miyiz? Kendi sahamızda oynayacağız. Evet, maça başladık. Oo, İsmail Yüksek hemen kırmızı kartı gördü. 10 kişi kaldı Fenerbahçe bu arada. Hemen kırmızıyı gördü. Taktiğimizi de ona göre yapacağız. Talisca ofansif oyuncu hücum. Orta sahada görev yapacak Talisca bir süre. Bakalım. O Talisca. Şimdi Samet. Samet tekrar. Talisca, Samet, Vasquez, Malcolm gidiyor. Malcolm. Malcolm 1-0 yaptı. Malcolm'u durdurabilene aşk olsun. Malcolm, Talisca, Tadic. Tadic çok güzel orta. Vasquez, of, penaltı. Evet, hakem penaltı noktasını gösterdi. Şimdi topun başına Tadic hemen vurdu. Tadic 2-0.
Burada Çiku'yu hemen oyuna sokalım. Yusuf sen de gir oyuna bakalım. Elneny sen gir. Olursa başka bir oyuncu değişikliği şimdilik yapmayacağım. Böyle devam edelim bakalım. Yusuf, Becao, Samet, Vasquez, Sequeira. Şimdi Djiku kaptı. Becao, Yusuf. Çok güzel pas. Jovic. Djiku tekrar. Yusuf Kocatürk. Tadic. Tekrar Yusuf. Pası mükemmel bir gol. Mesa. Yusuf'un yaratıcı performansıyla golü buldu diyebiliriz Fenerbahçe. 3-0 oldu. Evet, oyuncu değişikliklerimizi yapalım bu arada. Kebir Ali Can Polat'la Emre Mor'u sahaya sürelim. Malcolm kaptırdık. Şimdi Livakovic, Elneny, Djiku, Tadic gidiyor. Tadic'ten Djiku. Djiku Erdem kurtardı. Samet, Elneny, Yusuf, Djiku, Kebir Ali, Beka. Şimdi Yusuf, Djiku, tekrar Yusuf. Pası verdi Lucas Vazquez. Lucas Vazquez. 4-0. Fenerbahçe formasıyla ilk golünü atıyor Vazquez. Samet, Elneny. Şimdi Vazquez. Vazquez 5 oldu. 5-0. Evet, maçı kazanıyoruz. 5-0'lık net bir galibiyetle tamamlıyoruz. 5-0'lık net bir galibiyet maçı kazanıyoruz. Üstelik İsmail Yüksek maçın ilk dakikalarında kırmızı kart görmesine rağmen 5-0'lık bir galibiyetle kapatıyoruz ve 5'te 5 ile yolumuza devam ediyoruz. Evet, şimdi Adana Demirspor mücadelesine geçiyoruz. Bakalım Adana Demirspor'u yenebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Evet, Niang, Yusuf. Başka Yusuf'a geldi. Badu Ndiaye top dışarıda. Mert. Şimdi Samet. Tekrar Mert. Mert, Fred. Şimdi Szymanski. Szymanski 1-0 öne geçiyor Fenerbahçe. Yusuf Sarı. Köşe vuruşunu kullandı. Şimdi Yusuf Barasi direkten döndü. Dorukhan. Çok tehlikeli geliyor Adana Demirspor. Tadic. Broja. Broja hemen 2'yi de buldu. Talisca Broja kaçırdı Broja. Artaç. Svensson.
Badu Ndiaye, Malcolm. Malcolm kaptırdı. Ertaç. Şimdi Fred. Mert. Malcolm. Ertaç kurtardı. Şimdi Tadic vurdu, gol 3-0. Tadic. Şimdi çok tehlikeli geliyor. Adana Demirspor. Ve penaltı kazanıyor Adana Demirspor. Topun başında Yusuf var galiba. Yusuf Barasi var ve attı Yusuf Barasi. Hemen bu oyuncu değişikliği yapalım. Djiku oyuna giriyor. Umut Nayir'i oyuna dahil edeceğiz. Bora aynı şekilde oyuna girecek. Talisca yerine İrfan Can ve Emre Mor'u oyuna sokalım. Öyle bakalım, görelim. Samet, Livakovic, Djiku. Şimdi Yusuf Akçiçek, Dorukhan, Mert Müldür, Mert, Emre Mor, Umut atamadı Umut. İrfan Can, Yusuf Sarı, Yusuf Sarı gidiyor. Çok ucuz atlattık. Biraz daha gitse belki daha da etkili olabilirdi Yusuf. Gravlion, Semih Livakovic. Şimdi Emre aman. Evet, maçı 3-1 kazanıyoruz. Çok güzel. 6'da 6 ile yolumuza devam ediyoruz. Çok iyi. Evet, şimdi Lens kulübüyle oynayacağız. Bakalım Lens'i yenebilecek miyiz? Oosterwolde, Tadic. Tekrar Oosterwolde. Oosterwolde kaçırdı. Şimdi Tadic. Haydi bakalım. Haydi bakalım çocuklar. Haydi görelim sizi. Haydi. Haydi çocuklar, haydi. Haydi. Lan kaptırmayın şu topu be. Tamam, çok çok tehlikeli. Heh, bravo çocuklar. Haydi. Heh, neyse, ucuz atlattık. Medina. Şimdi Danso. Vahi ve Hi 1-0. Elia Vahi ile hemen oyuna geçti. Fransız ekip başladı. Bakalım ikinci yarıda. Bakın hemen Malcolm. Malcolm 1-1 yaptı durumu. Tam da Malcolm'u oyundan almayı düşünüyordum. İyi ki almamışım Malcolm'u, iyi oldu.
Malcolm'u çıkartıp Fred'i alacaktım. Öyle bir düşünce vardı kafamda. Fakat Malcolm hemen golü çevirdi. 1-1 yaptı durumu. Evet, Talisca, Elneny. Şimdi Oosterwolde. Haydi Oosterwolde. 2 mi geliyor? Talisca kaçırdı. Hemen bu oyuncu değişikliği yapalım. Hemen bu oyuncu değişikliği yapalım. Fred oyuna girsin. Hemen akabinde İsmail Yüksek oyuna girsin. Jovic yerine Broja hamlesi bence ideal. Aynı şekilde Oosterwolde yerine Ferdi'yi biraz zorlayabilir miyiz? Ben bilmiyorum. Zorlamamız lazım. Mert Müldür yerine de Vasquez hamlesi yapalım. Belki biraz da Ferdi'yi oyuna sokmakta bir tık iyi mi yaptık, kötü mü yaptık şu an bilmiyorum ama İnşallah ciddi sürmez derken Malcolm 2-1 oldu. Harbiden Malcolm'u iyi ki çıkarmamışız. İyi ki çıkarmamışız Malcolm'u. Şimdi Djiku. Djiku, Elneny. Aman aman yemeyelim. Çok güzel gittik. 2-1 hemen geriye döndük derken Livakovic bravo. Livakovic bravo. Evet. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Her an gol yiyebiliriz. Ferdi, Talisca, Samba kurtardı. Dikkatli olmamız gerekiyor. Vasquez işte bu kadar. Artık fişi çektik. Artık fişi çektik. Güzel oldu. Bu ayayla 3-1'i bulduk. Vasquez maçı aldı diyebiliriz. Vasquez, Malcolm, Broja resmen maçı aldılar diyebiliriz. Çok güzel oldu. Çok güzel bir 3 puanla bu maçı bitiriyoruz. Çok iyi oldu bu. Evet, şimdi Hatayspor maçına geçiyoruz. Bakalım Hatayspor'u yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başladık. Bakalım Hatay'ı yenebilecek miyiz? Broja kaçırıyor buraya. Şimdi Broja. Tadic. Dušan Tadic 1-0. Maksimovic. Ferdi. Şimdi tekrar Ferdi. Ferdi'den Malcolm. Malcolm Szymanski. Tadic. 2-0 oldu Tadic.
Gol geçerli. Harbiden Fenerbahçe'yi durdurabilene aşk olsun. Mert, şimdi Livakovic, Becao, tekrar Mert, Szymański, Ferdi, Szymański, Talisca direkten döndü. Ferdi. Şimdi tekrar Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Sakatlıktan döndü ve golünü atıyor. 3-0 öne geçti Fenerbahçe. Talisca çok büyük bir pas hatası yaptı. Fakat çok iyi. Çok iyi, böyle devam. Şimdi Ferdi, Szymański. Uf, çok güzel ve bravo. Buraya da güzel bıraktı. 4-0 oldu. İkinci yarıya geçtik. Top kaçtı. Maksimovic, Livakovic kurtardı hemen. Engin, Namkel'de top dışarıda. Şimdi Engin, Livakovic kurtarıyor. Tadic, Szymański, Rivas, Mert, Rivas. Hemen 4-1'i buldu. Mert'ten kritik bir hata ve 4-1 öne geç. 4-1 öndeyiz hala. Talisca, Mert. Mert bu oyuncu değişikliği daha da yapalım. Lucas Vazquez girsin. Vazquez giremiyor. Malcolm bu arada çok kötü. Emre Mor hamlesi yapalım. Hemen böyle akabinde böyle bir oyuncu değişikliği yapalım bakalım. Tadic. Uf, Oosterwolde. Çok güzel zıpladı ve 5-1'i bulduk. Oosterwolde. Tadic, Szymański, Emre Mor. Emre Mor da golle buluşuyor bu arada. 6-1 oldu. Evet, maçın sonucu 6-1. Güzel. Yine farklı bir galibiyetle yolumuza devam ediyoruz. Çok güzel. Böyle devam. Evet, şimdi günün son maçı Konyaspor'la oynayacağız. Bakalım Konyaspor'u geçebilecek miyiz? Ferdi hemen köşe vuruşu. Becao kaçırdı. Samet, Samet, Fred, Oosterwolde, tekrar Fred, Samet tekrar, Becao, Emre Mor, Lukajovic, attı Lukajovic. 1-0 öne geçti Fenerbahçe.
Muriç. Muriç'ten Ahmet Oğuz. Ahmet Oğuz Djokovic kaptı hemen. Şimdi Emre Mor. Emre Mor penaltı. Penaltı noktası gösterdi. Topun başında Talisca var. Talisca hemen attı. 2-0 oldu. Oosterwolde. Şimdi Malcolm. Top dışarıda. Cabo. Redes. Redes. Şimdi Ferdi. Emre Mor. Becao. Tekrar Ferdi. Şimdi Talisca direkten döndü. Muriç. Oyuncu değişikliklerini yapalım bu arada. Bora girsin. Yusuf Kocatürk de oyuna girsin. Akabinde Vasquez bence olmalı. Vasquez de olmazsa olmaz. Crespo ne zamandır oynamıyordu. Crespo da bence girmeli. Aynı şekilde Emre Mor biraz yoruldu. İrfan Can hamlesi bence olabilir. Şimdi Oosterwolde yerine de Oosterwolde aslında yorulmuşa benziyor ama neyse biraz beklesin. Oo, Yusuf bu sefer penaltıyı yaptıran oyuncu Yusuf oldu. Evet. Şimdi Oliveira hemen attı. 2-1 oldu. 2-1 oldu. Şimdi Oosterwolde'yi de hemen 5 oyuncu değişikliği yapmışız zaten. O yüzden olmuyor. Tamam. Evet, kazanmışız zaten. Aynen kazanıyoruz. Bu maçı da kazanıyoruz. Bu maçı da kazanıyoruz. 8'de 8'de yolumuza devam ediyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Böyle devam edelim. Çok iyi. Full böyle galibiyetle devam etmek bence çok güzel. Gerçi Galatasaray da full galibiyetle devam ediyor. Onlar da 6'da 6 şeklinde devam ediyorlar. Bakalım nasıl sonuçlanacak, merakla bekliyoruz. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay seviliyorsunuz.